Hastaneye götürmedik, annesi babası çalış.
Yaz aylarında bu mahallenin en büyük sıkıntılarından biri sivrisinekler. Sivrisinekler çocukları ısırdığında böyle büyük yaralar oluşturuyor. Ailelerse bu yaralarla ilgili tedirgin.
Götürmedim, evde pansuman. Beyaz beyaz iltihap oldu hep.
Bunları sinek mi yaptı?
Sinek yaptı. Isırıyor. Ya intihap yaptı ya, intihap yaptığına göre ateş de yapar illaki.
Mahallenin iddiasına göre sivrisineklerin kaynağı bu dere. Bu derenin yanında büfe işletmecisi olan Reis adlının söylemine göre de bu yaraların sebebi sivrisinekler.
Yani sinek çok işte mahallede yani zehirli sinek herhalde bu sene oldu. Geçen sene böyle yoktu, vardı da çok ilaçlıyorlardı. Bu sene hiç ilaç falan gelmedi. Hiç ilaçlama da olmadı. Böyle oluyor işte. Bu sene böyle oldu. Çektiğiniz gibi yara oluyor, iltihaplı beyaz beyaz yara oluyor. Dünden beri bu kız çok ayaklarım ağrıyor dedi anne dedi. Ayaklarına böyle işte 2 gündür pansuman yapıyorum. Olmasa doktora götüreceğim. Geçmezse götüreceğim yani. Belki de zehirlidir. Hani kapıyı pencereyi açık gördüğü zaman direkt alıyorlar, böyle bir zehirli şey gibi hemen yapışıyorlar çocuklara. Bir acayip sinek bunlar.
Sizi ısırıyor mu?
Bizi de ısırıyor ama bunlara da etkisi gibi bizde olmuyor. Büyüklerde olmuyor. Çocuklarda çok etkili.
Buranın sivrisinekleri çok kötü. Isırdıkları zaman çıban gibi yara bırakıyor. Bir de üstelik de yani geceleri camları açamıyorsun korkudan. Arazinin pisliğinden, koyunların pisliğinden hani burada yaşanması gerçekten zor oldu.
Peki bu...
Yani vurduğu zaman, soktuğu zaman böyle böyle çıban yapıyor. Çıban gibi kıpkırmızı oluyor, zannediyorsun ki hani çıban çıkmış gibi oluyor. Bunlardan çocukları yani zor kurtarıyoruz.
Sinek ısırdı. Çünkü çok acıyor. Acıtıyor. Küçüktü.
Sonra?
Sonradan büyüdü.
Tamam, teşekkür.
Sivrisineklerin halk sağlığındaki önemi ve enfeksiyon hastalıklarındaki temel rolü vektör görevi görebilmeleri. Yani bazı mikroorganizmaları kendi vücutlarında taşıyıp insanlara bulaştırabiliyorlar, sıtma yapabiliyorlar. Yine biliyorsunuz tüm dünyada geçtiğimiz yıllarda yaygınlaştı. Culex cinsi sivrisineklerle Batı Nil virüsü ateşi görülebiliyor. Şu an aslında bahsi geçen bölgede yeterince araştırılma yapılmadı ve bunların bir vektör olup olmadığı, yani belli bir mikroorganizmayı taşıyıp taşımadıkları bilinmiyor. Ama elbette halk sağlığı referans laboratuvarlarında bu yapılacaktır. Ve analizler sonuçlanana kadar halka önerimiz mutlaka sivrisineklerin olduğu ortamlarda kendilerine sinek kovucu losyonlar uygulamaları. Şu an için elimizde yeterli bilimsel veri yok ama evet, sivrisineklerin pek çok mikroorganizmayı taşıyıp insanlara bulaştırma kapasitesi olduğunu biliyoruz. Sivrisinek ısırdığı zaman hiçbir şey kendisi taşımasa bile şöyle düşünün, bakteriler için bir giriş kapısı yaratılıyor. Yani ben derimde hiçbir yara yokken vücuduma dünyanın en tehlikeli bakterisini bile koysam eğer girecek bir kapı bulamazsa beni enfekte edemez. Ama Böyle bir maruziyet sonrası eğer ciddi yaralar açılıyorsa lütfen en yakın sağlık merkezine başvursunlar. Bunu yapabilen pek çok enfeksiyon hastalığı var. Yani işte halk arasında şark çıbanı deyin de başka bir sürü yumuşak doku enfeksiyonu yapan hastalıklar var. Burada sanki tehlike ciddi bir erozyon yapıyor deride. Yani o ısırık sonrası ciddi bir erozyon oluyor ve o zedelenmeden sonra da yaralar açılıyor. Şimdi farazi konuşmak doğru olmaz ama halk sağlığından daha değerli veriler gelecektir. Yani sivrisineğin türüne göre değişiyor ama hani budur diye nokta atışı yapabileceğimiz herhangi bir enfeksiyon hastalığına çok benzemiyor lezyonlar.